Sevgili dostlar, günaydınlar. 29 Mayıs 2021 Cumartesi gününden saygılar, sevgiler hepinize. Ben spiritüel danışman AstroCanan. Şimdi sizlere bugünün yıldıznamesini bakmak üzere işime başlıyorum. Bir kere Güneş İkizler Burcu'nda, bakınız. Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda, Venüs İkizler Burcu'nda, Merkür İkizler Burcu'nda. Venüs'ün İkizler Burcu'nda ve Mars'ın Balık Burcu'nda, özür dilerim, Mars, pardon dostlarım, Mars Yengeç Burcu'nda. Mars su grubu olan Yengeç Burcu'nda, Venüs İkizler Burcu'nda. İlişkilerde bir çalkalanma dönemi, bir dipten dibe, bir hani dip dalgası derler ya. Dip dalgası gibi tartışmalar olabilir. Uyarı yapıyorum sevgili dostlarım. Felaket tellallığı değil, uyarı yapıyorum. İlişkilerde özellikle tartışmayı büyütmemeye çalışın. Ve günün ruh hali sevgili dostlarım biraz sizi soğuk yapabilir. Bakınız, ruhunuz başarıya odaklandığında soğuk, mesafeli ve kuralcı olacaksınız bugün. Başarıya odaklısınız. Fakat disiplinli ve aynı zamanda odaklanmış olmak, soğuk ve mesafeli olmak sizi profesyonel olarak ileri hamleleri iter bir. İkincisi, kesinlikle ne istiyorsanız çabucak elde edersiniz. Ay Oğlak Burcu'nda dediğim gibi sizi disiplinli ve soğuk, mesafeli yapıyor. Bu haliniz çok güzel. İkili ilişkilerde de bunu yapmanızı rica ediyorum. Kesinlikle biraz daha mesafe koyun. Biraz daha böyle şakalar yapmamaya çalışın. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Çünkü ruh hali herkesi etkiliyor. Bakınız, Oğlak Burcu'ndaki ay bizi dediğim gibi biraz daha disipline ediyor, biraz daha kuralcı yapıyor, soğuk yapıyor daha doğrusu. Soğuk ve mesafeli yapıyor. Özeti budur. Kelime anlamı olaraktan hani bir kodlama yap derseniz soğuk ve mesafeli olmanız gereken günden geçiyorsunuz. Biz yıldızlarla çatışmayı değil, onlarla uyumlu yaşamayı tercih etmeliyiz. Yoksa bizi zorlar. Bütün burçlar için mi geçerli? Evet, bütün planetler ve bütün dostlarım gökyüzüne baktığımızda biraz soğuk bir enerji akıyor bugün. Çünkü Plüton ve Ay kavuşum yapıyor Oğlak Burcu'nda. Bu bütün gezegensel sistemi etkiliyor, gökyüzüne etkiliyor, yer etkileniyor, yeryüzü etkileniyor.
Aynı zamanda Oğlak Burcu yeraltı örgütleri, gizli kalmış olayları da ifade ediyor dostlarım. Bakınız işte son günlerde hani çok ben takip etmiyorum siyasi olayları ama son günlerde bakınız hep böyle bir takım dip dalgaları vuruyor yani. Her yerde bir takım gizli olaylar açığa çıkıyor, gizlenmişlikler açığa çıkıyor. Bunu da siz fark ediyorsunuz. Şimdi Boğa burcundaki Lilith ve Uranüs dostlarım, soğukluğun sebebinin başka bir kadın olabileceği, başka bir adam olabileceği. <coughs> Aslında çatışmanın sizinle değil, o kişinin kendi yüreğinde olduğunu gösteriyor. Bazılarınız ilişkilerde kopma noktasına gelebilirsiniz. Bazılarınız işinde kopma noktasına gelebilirsiniz. Dikkatli olun diyorum. Yanlış kararlar almayın diyorum sevgili dostlarım. Koç burçları bugün işte biraz işlerinin aksamasına yol açacak olaylarla karşılaşacaklar. İşleri aksayabilir. Çünkü kare açı alıyor Oğlak'tan ama yıldızlara uyum sağlarsa, yıldızlarla dost geçim ederse ne yapacak? Disipline edecek, süreyi iyi kullanacak, işinde başarılı olacak. Bu gibi durumlar söz konusu. Özellikle koçtaşlarıma söyledim çünkü Kiron Koç burcunda, yaralı şifacı Kiron ya da Şiron da denir. Koç burcunda aslında güneşle uyumlu ama o ayla kare açı yapıyor. Güneşte açısı güzel, üçgen açı yapıyor. Venüs'le açısı güzel. Yengeçle de kare açı yapıyor. Koçlara özellikle diyorum ki aman aman diyorum, kaçının kötülüklerden ve kötü insanların şerrinden. Biraz sonra tek tek bütün burçlara geçeceğim. Bugünün ruh haliniz şunu diyor: hazineler buzdağının altında saklıdır. Okur musunuz? Ben bu sözü değiştirdim. Bugün çünkü buzdağı var. Ay Oğlak'ta bir buzdağıyla karşı karşıyayız. Siz bugün ve yarını biraz atlatırsanız buzlar eriyecek. O müjdeyi de vereyim sevgili dostlarım. Şimdi 29 Mayıs Cumartesi gününün enerjisine baktığımızda numerolojik anlamda topladığımda 21 sayısını elde ediyorum. 21 sayısı diplomatik çözümler üretmek ve karizmayı ifade ediyor. İletişimin ve ruh misyonunun bize İyi yönde ilerlemesi gerektiğini, iyi planlar yapmamız gerektiğini, ortaklıklarda başarılı olabileceğimizi söylüyor. Özellikle çift karakterli burçlar, ikizler, yay, balık ve başak burçları ortaklığa çok yatkın bugün. Ortaklık, evlilik ve partner durumlarında uygun çözümler üreteceksiniz. Ve özellikle aslan burçları ve kova burçları liderlik yeteneğinizi açığa çıkartabilirsiniz. Numerolojik anlamda söylüyorum. Çünkü 21 sayısı hem 2'nin hem 1'in titreşimlerini oluşturduğu için bu şekilde konuşmam gerekiyor. Ayrıca parasal yönden çok şanslılar yay ve balıklar. Yay ve balıklar parasal şans elde edebilirler, yeni fırsatları ortaya çıkartabilirler. Yalnız koçlara ve yengeçlere uyarıyorum. Bugün başlayan ilişkilerde hep veren taraf siz olacaksınız. Kullanılabilirsiniz ya da başladığınıza pişman olabilirsiniz. Yanlış insan seçebilirsiniz. Bugün ilişkiye başlamak için, bugün bir işe atılım yapmak için hiç de uygun bir dönem değil. İş konusunda da aynı zamanda aşk konusunda da biraz beklemenizi öneriyorum. Boğa ve İkizler Burcu kardeşlerim para akışı konusunda şanslılar. Ortak paralar elde edebilirler. Bir işe girebilirler. Şirket gibi, ticarethane gibi, banka gibi yerlerde çalışmak çok onlara iyi gelecek. Aynı zamanda kendilerini ifade etme fırsatları bulacaklar. Sevgili terazi burçları ve sevgili akrep burçları kendilerini hapsedilmiş hissedebilirler. Düşüncelerini ifade etmekte zorluk çekecekler, yanlış anlaşılabilirler. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Oğlaklar gizli saklı ne varsa ortaya çıkacak sevgili oğlak burçları. Bakınız, oğlak, koç, yengeç ve terazi burçları. Ne kadar gizem varsa bugün hayatınıza akacak pek çok konunun gizemini çözeceksiniz. Belki rüya kanalıyla, belki de normal yollardan, vizyon yoluyla ya da sosyal anlamda birileri getirip sizin elinize iletebilir bilgileri. Şimdi bugünün meleği sevgili dostlarım, Cumartesi gününün meleği olarak herhangi bir melek hizmet edebilir. Özel bir meleği yok ama ben bugün için Başmelek Mikail'den yardım almak istedim. Ve bugünün rakamı, özür diliyorum, bugünün harfi F harfi. F harfi çiziyorsunuz havada şöyle sevgili dostlarım. 7 kere F harfi çiziyorsunuz ve yıldız yapıyorsunuz üzerine. İki yıldızın ortasına adınızı yazıyorsunuz. Bakın burada. Mühürlemedir bu. Bir yıldız yapıyorsun, adını yazıyorsun. Sonra yıldızla kapatıyorsun. Tabii hepsini Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapıyorsun. Sonra da F harfini havada çiziyorsun. Baş melek Mikail'den yardım istiyorsun. Kaç kere söylüyorsun bu duayı? 7 kere. Sevgili Başmelek Mikail, lütfen yanımda ol, bana yollarımı aç. Sevgili Başmelek Mikail, lütfen yanımda ol, bana yollarımı aç. Sevgili Başmelek Mikail, lütfen yanımda ol, bana yollarımı aç. Sevgili Başmelek Mikail, lütfen yanımda ol, bana yollarımı aç. Bu şekilde 7 kere söylüyorsun ve 7 kere şu şekli bakınız. Ekran görüntüsünü almanız için ben şu şekilde bekletiyorum birkaç saniye. Böyle bir çembere alacaksınız. Ortasına F harfini yazacaksınız. Cumartesi gününün harfidir bu. Yıldız koyup adını yazacaksın. Sonra tekrar yıldızla kapatacaksın. Çembere alıyorsun bütün bunları. Üstte de Başmelek Mikail'in adını yazıyorsun. Hem duayı almanız hem de dostlarım çemberin içindeki gücü elde etmeniz için çemberin şeklini almanız, duanın içeriğini yazmanız için gözüküyor değil mi hepsi? Tamam. Ve ardından 489 kere Ya Fettah çekip niyetinizi söyleyeceksiniz. Ben birkaç saniye bekletiyorum. İnşallah hepsi gözüküyor değil mi? Evet, şöyle hepsi gözüküyor. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle de gözüküyor sanırım. <clears throat> Tek tek bütün burçların bugün yaşayacaklarını anlatacak olursam sevgili dostlarım. Şöyle tutayım isterseniz.
Sevgili Koç burçları, duygularınız kaotik olabilir, duygularınız karmaşık olabilir fakat derinlerde yatan ağır yaralardan kaynaklanıyor. O yüzden bir bilinçaltı temizliği yapmanız sizi daha enerjik ve zihninizi böyle daha berrak yapacaktır. Boğa burcu kardeşlerim, boğa burçları konuşarak, okuyarak, araştırarak daha fazla bilgiler edineceksiniz sevgili boğa burçları. <coughs> İkizler burçları, bir şeyler öğrenmek istiyorsun. Yeni bir şeyler ve ihtiyacın olan her şeyi hayatına çekmek istiyorsun. Ortaklıklar için uygun bir gün. Birileriyle konuş, samimi arkadaşlarınla, sevdiğin arkadaşlarıyla, kuzenlerinle konuşabilirsin. Yeniliklere adım atmanız için bugün birileriyle mutlaka konuş, fikir ve bilgi al onlardan. Fikir alışverişi yap, bilgi al. Yengeç burçları, tutkulusun, isteklerin var, dileklerin var. Bunun için kendini böyle öğleden sonra daha rahat hissedeceksin. Planlarını yap ve gerçekten sevilen, aranan birisin sevgili Yengeç burcu. Planlarını yaparsan, önemli olan düzgün planlar yapmak, beraberliklerde hem ikili ilişkilerde hem de ortak paydada buluştuğunuz kişilerle güzel ve anlamlı işlere imza atacaksın. Aslan burçları, arkadaş ve dostluklara çok önem veriyorsun. Biraz daha arkadaşlarını araştırmanı öneriyorum. Biraz kullanılabilirsin. Biraz daha seni sıkıntıya sokan insanlarla bir arada olabilirsin. Ona dikkatli ol. Titiz Başak burçlarına geldik. Bugün biraz kendini dinsel konulara, inanç konularına böyle verme durumun var. İnancını tazeleme ve dua etme, meditasyon yapma gibi konularda bugün çok iyisin sevgili Başaklar. Terazi burçlarına geldiğimizde biraz sabırsız hissedeceksin kendini. Biraz da egonun sesini dinleyeceksin. Lütfen egonun sesini dinleme. Ego seni kaprisli, kompleksli bir insan haline getirir. Özellikle ikili ilişkilerde varsa yanlışın partnerinle o hatanı düzelt.
Akrep burçları sıra dışı deneyimler yaşayabilirsiniz. Birilerine yardım edeceksiniz. Güzellik ve estetik anlayışınız ön planda olacak Akrep burcu hanımları ve beyleri. Güzelliğe ve hepsinden önemlisi ruh güzelliğine ve böyle davranışların güzelliğine çok önem vereceksiniz. Karşı cinste güzellik anlayışınız ileri safhada olacak. Yay burçları özel bir yeteneğinizi ortaya çıkartabilirsiniz. İnsanları etkiliyorsunuz, çekicisiniz. Arzuların tarafından değil, ruhun tarafından yönetilmeyi tercih et. Sevgili Oğlak Burcu, başarıya giden yolda disiplinli çalışıyorsun ve bugün biraz kendini yorgun hissedebilirsin. Gerçekten bazı da engellemelerle karşılaşmış olabilirsin. Engelleri yakın tarihte atacağını ve üzerindeki hani ağırlığı atacağını, engelleri aşacağını görüyorum. Kova burçları, bugün kendinizi çok mükemmel bir irade içinde bulabilirsiniz. Biraz karşı cins tarafından haksız eleştiriye maruz kalabilirsiniz. Ama sonu tatlıya bağlayacak hafif tartışmalar var. Fakat başarılısınız. Balık burçları, duyduğunuz ve işittiğiniz hiçbir söze inanmayın. Yalanlar, iftiralar etrafınızda dolanıyor ve bazıları sizinle dedikodu yapmak isteyecekler. Balık burçları, buna müsaade etmeyin. Kendinizi başkaları tarafından kullanılmış hale getirmeyin. Dedikodular olduğunda, birilerine haksız yere söz söylendiğinde siz de müdahale edin. Hani çalma kapını, çalarlar kapını. Mendaka dukka. Onun gibi birileri sizi hani etkisi altına almak isteyecekler. Bir dedikoduya bulaştırmak isteyecekler. Aman taviz vermeyin. Ben insanların yüzüne konuşurum, arkadan konuşmam deyin, kestirip atın. Yoksa suç sizin üstünüzde kalır. Dedikodunun içinden çıkamazsınız. Tamam mı balık burçları? Evet. Dostlarım, hepinize güzel bir cumartesi günü diliyorum. Kutlu olsun bugününüz inşallah. Bugününüz ve geceniz aydınlık, ferah ve bereketle dolu olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.